Of, bugün de yine aynı ya. Ne yapıyor bu Güven? Lan Güven yok. Nerede lan Güven? Neyse aşağı ineyim ya. Aa, büyük baba. Ne yapıyorsun büyük baba?
Balık tutuyor.
Güven nerede büyük baba?
Gezmeye gitti.
Ha, tamam o zaman. Neyse büyük baba, ben şu adaya doğru gidip geliyorum, tamam mı? Sen balık tutmaya devam et.
Tamam.
Geldim sonunda ya. Neyse normal dönüyor. Of ya, nereden bulacağım? Aha, sen kimsin lan? Sen kimsin?
Ben Kevin. Sen kimsin?
Ben de Menten. Yani e, ben bana Benjamin de diyorlar. Yani gerçek adım Benjamin. E, ben de diyorlar. Yani ben, soyadım da T, e, neyse neyse. E, ben buralarda pek insan görmem de sen e, yeni mi geldiniz buraya? Ailen falan nerede?
Yok.
Neyse neyse.
Gel uzaklara şuralara falan gidelim.
Ne? Niye ki?
Öylesine.
Heh, tamam. Lan, lan bu ne?
Lan bu robotlar da ne?
Ha, ro- robot robot olduğunu nereden çıkardın ya? Bir mantıklı aslında. Bu, bu boy ne? Bir dakika bir dakika bir dakika bir
Yani robottan başka...
Merhaba dünyalar.
şey diyor.
Ben robot bir olduğum için büyüğüm. Sen bizi ilerideki Benjamin tanısın.
Ne, ne- nasıl yani? Na, be, beni niye istiyor?
Bizi Vilgax gönderdi.
Kim gönderdi sizi, kim gönderdi?
Lord Vilgax bizi Omnitrix için.
Vilgax gibi oğlum. İyice kafayı yiyorum ya. Ben bu, bu saati niye aldım?
Oha. O saat.
Gel lan. Sıkıyorsa al. Sıkıyorsa al. Bir de sır tutabilir misin? Bu saatin e, bende olduğunu kimse bilmiyor. Tutabilir misin?
Bunlar biliyor demek ki.
He, bunlar biliyor. Ben birazdan bunları yok edeceğim.
Vigas denen adam da biliyor demek ki.
He, e, onu da yakında öldürürüm oğlum. Her şeyi benden bekleme. Neyse. üç iki bir dediğim zaman dalıyorum ben bunlara. Hazır mısın?
Ben de doluyorum.
Sen nasıl dalacaksın? Yumruklarınla mı dalacaksın? Robotlara vuracaksın.
Yok bununla.
Oha, onu nereden buldun lan?
<laughs> Neyse.
<laughs> Neyse, dönüşüyorum. Şimşek. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel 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 lan buraya. Gel. Sen diğerini döv, tamam mı? Gel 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 gel. Oğlum bana vuramıyorlar lan bunlar. <laughs> Gel gel lan. Oğlum bana da yardım et lan, bunlar ölmüyor. Özellikle şu büyük olan.
Tamam.
Öldür lan şunu. Lan. As oh be. Lan geri de dönüştüm. Bak bu olduklar aramızda kalıyor. Ben de senin elektrik gücün olduğunu bilmiyorum. Hatta elektrik gücü değil, o silah sende olduğunu bilmi- bilmiyorum, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Kaçak mı? Devamı geliyor çünkü. Kaç lan kaç!
Kaç.
Kaç! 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 Oh be! Mağaraya girmemiz iyi bir fikir oldu. Bak yoksa patates pişirir bizi değil mi?
Evet. Bence de.
Oğlum hem bir dakika. Sen nerelerde yaşıyorsun bu kadar yaşın, yakında? Onu da bir konuşalım ya.
Onu söylemem.
Ne? Şimdi, şimdi de şimdi de neydi o?
Kimse bilmiyor.
Zebani Efe mi oldun? Onu söyleyemiyoruz maalesef. Drama drama drama. Neyse geç şuraya bak, bak bakalım dışarı var mı hala? E, orada biri var.
Görmüyorum yani, yok gibi.
O ses ne lan Kevin?
Lan.
O ses ne? Lan! Allah! Ay o patlamayı kim yaptı oğlum? Kevin nerede lan? Kevin yok. Kevin ama ama. Lan sen kimsin?
Ben Vilgax'ım Tennyson.
Lan. Oğlum. Yoksa o robotları sen mi saldın lan?
Elbette. Vilgax'ım dedim ya.
Vay şerefsiz. Oğlum ne istiyorsun lan bu saatten? Hı? Ne istiyorsun? Dört... Of. Oğlum dua et, dua et gücüm yok lan. Yoksa burada seni paramparçık ederdim.
Bu elimde tutmuş olduğum silahla o saati çıkaracağım.
Yok artık.
Sonrasında paramparça pintik görürsün.
Hı hı. Hı.
O saat bana nihai gücü verecek ve ordumu dünyaya salarak dünyanın fethedeceğim.
Om Omnitrix yok etmem oldu.
Hayır!
Ah, ne oldu lan bana? Ah, lan saat nerede? Omnitrix nerede?
Aptal. Omnitrix kartıyla Omnitrix yok etmesi birleşirse Omnitrix tamamen yok oldu.
Kafamı salla. Ne? Şimdi Omnitrix yok mu oldu?
Tabii ki. Burada bir işim kalmadı. Seni öldürürdüm ama tesisatçılar geldiği için
Tesisatçılar mı? O ne lan? Tuvalet mi temizleyecek?
hiçbir şey öğrenmemişsin ama olsun. Ben şimdi gidiyorum.
Lan portal mı?
Yakında tekrar görüşeceğiz Senesa. Yakında.
Ay gitti. Ay Kevin nerede lan? Kevin'la mı Vilgax ele geçirdi? Ay tesisatçı falan bir şeydi. Ben gideyim de. Şimdi saat yok. Ben nasıl yürüyeceğim? Neyse tesisatçıları bekleyeyim. Acaba eve gitmek için metrobüsle falan mı gitsem? Böyle Ankara.